Evet arkadaşlar, yeni günden herkese merhabalar. Şimdi ben iki tane sürpriz yumurta aldım. Bu sürpriz yumurtaları bu oyuncakların içine saklayacağım ve Zeynep ile Zümra'yı çağıracağım. Onlar da bu oyuncakların içinde bakalım bulabilecekler mi? Şimdi saklayalım. Acaba nereye saklasam? Kızların zor bulabileceği bir yere saklamam lazım. Hemen bulurlarsa bu olmaz. Evet, şu renkli topların içine saklayalım. Evet arkadaşlar, bir tanesini buraya sakladım. Burada, oyuncakların içinde. Evet, diğer yumurtayı ise nereye saklayalım? Onu da bebeklerin içine saklayalım. Evet, bakın arkadaşlar, bunu da buraya sakladım. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep ile Zümra'yı çağırıyoruz. Ve arkadaşlar, yumurtaların içinden ne çıkacak hep beraber görelim. Hadi bakalım. Zeynep, Zümra, hadi gelin. Evet Zeynep, yumurtaları sakladım. Hadi bakalım, sürpriz yumurtaları bulabilecek misiniz? Hadi bakalım kızlar. Evet, yarış başladı. Evet, kızlar çok dağıtıyorlar arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aa, Zeynep hemen buldu arkadaşlar yumurtayı. Zeynep buldu. Evet, diğer yumurta nerede? Hadi bakalım. Zeynep yumurtayı buldu ve kardeşine verdi. Evet Zeynep, çok dağıtıyorsun Zeynep. Aa, arkadaşlar. Zümra. Zümra, sen buldun mu yumurtayı? Evet Zümra, birazdan senin yumurtanı açacağız, tamam mı? Otur sen, hadi ablana yardım et. Diğer yumurta nerede Zümra? Bakalım Zeynep yumurtayı bulabilecek mi arkadaşlar? Zeynep öyle bulamazsın ama açman lazım oraları.
Açıyorum, açıyorum, bulamıyorum.
Aç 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 aç. Evet.
Aç.
Evet arkadaşlar, Zeynep çok hızlı bir şekilde her yeri dağıtıyor. Evet, Zümra buldu ve çok sevindi. Zümra'ya verdi ablası, Zümra ağlamasın diye, değil mi Zümra? Zeynep, bulabiliyor musun yumurtayı?
Hemen bulacağım.
Nerede acaba yumurta? Zeynep nasıl dağıtıyorsun öyle? Zeynep her yeri dağıttı, eyvah eyvah. Oo, her yer dağılıyor arkadaşlar. Zeynep çok sinirlendi galiba. Zeynep sen çok mu sinirlendin? Ne oldu ya? Hadi bakalım, bulabilecek misin yumurtayı? Evet, hadi bakalım. Hadi hadi bakalım, bul bakalım yumurtayı. Zümra hadi ablana yardım et sen de. Zümra hadi sen de ara.
Oo, Zeynep her yeri dağıtıyor arkadaşlar. Bence yumurtayı Zeynep bulamayacak. Zeynep bence sen yumurtayı bulamayacaksın. Bulacaksın, öyle mi? Hadi bakalım nereye koymuş anne yumurtayı? Zümra'nın yumurtası burada. Evet, Zeynep her yeri araştırıyor arkadaşlar. Zeynep bence oyuncakların içine çok dikkatli bakmalısın. Hayır küsme küsme. Evet Zeynep oradaki oyuncakların, raftaki oyuncakların içine çok dikkatli bakmalısın. Bence orada olabilir yumurtalar. Hadi bakalım. Zümra çok sevindi yumurtayı bulduğu için arkadaşlar. Evet. Zeynep bakalım nerelere bakacak başka. Zeynep hadi. Aman Allah'ım, Zeynep her yeri dağıtıyor arkadaşlar. Her yeri dağıtıyor Zeynep. Ama bir yumurtayı hala bulamadı. Evet Zümra. Zümra da dağıtılan oyuncaklara bakıyor ve yumurtasını saklıyor. Zümra yumurtanı neden bıraktın? Oo, Zümra küstü galiba arkadaşlar, yumurtayı bıraktı. O yumurtayı ben alacağım. Hadi Zeynep sen de bul yumurtayı. Evet arkadaşlar, Zeynep her yeri dağıtıyor. Ama Zeynep acaba yumurta nerede? Yumurta nerede? Zeynep yumurtayı bulacak mı bakalım? Zümra sen de ablana yardım et haydi. Hadi sen neden küsüp duruyorsun Zümra? Ama yumurtayı bulman lazım. Ablana yardım etmen lazım. Zeynep nasıl gidiyor çalışma? Yaklaştın mı sence? Bak bu masanın altındaki kutuya baktın mı?
Bakmadım sanırım.
Bir de masanın altındaki kutuya bak. Yok mu? Bence o zaman sen şuradaki kutulara bak. Her yeri dağıttın.
Oradakilerine zaten.
Birazcık daha karıştır bence, şu topların içinde olabilir mi? Bak orada minyon var.
Oyunda
Belki minyonun altındadır.
nerede Mino?
Bak rafın içinde minyon var.
Hı, tamam.
Altta alttaki yere bak Zeynep. Belki orada bir... Zümra sen neden küsüyorsun ama?
Mino orada değil ki. Mino burada da.
Evet belki oralardadır Zeynep.
Ama Mino, e, Mino'nun
Zeynep bulamadı ki. Zeynep bulamadı ki. Evet Zeynep yumurtayı bulamadı arkadaşlar. Evet bakalım.
ben bulamadım.
Ama sen hiç aramıyorsun ki anneciğim. Hadi birazcık daha hızlı ara. Hadi bakalım.
Her yok.
Birazcık daha bak. Zümra hadi sen de ablana yardım et.
Oyunda sıcak su, sıcak ve soğuk demen lazım.
Öyle mi?
Öyle.
Ama sıcacık, sıcak, sıcak ve soğuk dersem küçücük yer zaten hemen bulursun.
Ama o zaman ben kaybetmiş olurum. Zümra ne yapıyorsun? Zümra. Aa, Zümra yumurta buldu. Aa, Zümra nereden buldun o yumurtayı? Ha, o Zümra'nın yumurtasıymış. Oo, Zeynep küsme ama. Aa, Zeynep acaba şu peluş oyuncakların koca ayının altında olabilir mi? Aa, bakalım nerede? Sürpriz yumurtayı bulabilecek mi Zeynep? Ya Zeynep sen de bulamadın sürpriz yumurtayı. Her yeri dağıttın ama sürpriz yumurtayı bulamadın. Arkadaşlar şu içerinin dağınıklığına bakar mısınız? Zeynep bir yumurtayı bulamadı hala. Zeynep neden bulamadı yumurtayı?
Aa, buldum.
Aa, buldu arkadaşlar. Zeynep de buldu yumurtayı. Zümra da buldu. Evet arkadaşlar. Şimdi ya Zeynep hemen buldun ya.
Yaşasın, buldum.
Evet, hem Zümra'nın yumurtasını buldun hem de kendi yumurtanı buldun. Şimdi yumurtaların içini açalım mı Zeynep?
Evet.
Hadi getirin açalım bakalım acaba.
Acaba hangi oyuncak çekecek?
Evet, acaba hangi oyuncak? Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı açıyoruz. Zeynep de orada sinsi sinsi yumurtayı açıyor arkadaşlar. Ben ondan önce açacağım, bakalım içinden ne çıkacak yumurtanın. Evet.
Bak ben açalım.
Hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biz Zeynep Zümra'nın yumurtasını açtık. Ondan balık gibi bir şey çıktı ama yapamadık. Şu anda Zümra sinirlendi. Şu anda Zeynep açıyor yumurtasını. Bakalım Zeynep'in yumurtasında. Zeynep onu değil, Zümra'nın elindekini açacaktın anneciğim.
Buna bakalım.
Bakalım Zümra'nın elinde.
Ben bunlar kendini açıyorum sessiz.
Onun içini açtık anneciğim. Zümra'dan balık çıkmış arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir balık çıkmış. Zümra ablana ne çıkmış ona da bakalım. Aa arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Bende de balık çıkmış.
Zeynep'te de balık çıkmış arkadaşlar. İkisinde de aynı oyuncak çıkmış. Evet arkadaşlar, iki tane balığımız oldu. Evet Zeynep.
Evet, bunları suyu koyup hemen getirmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi ise
Aslında bu senin.
evet arkadaşlar şimdi önce sürpriz yumurtalarımızı açıp yiyoruz. Yiyoruz ama bu evin dağınıklığı ne olacak arkadaşlar? Bu evi kim toplayacak? Zeynep bu oyuncakları hep dağıttınız. Kim toplayacak bu oyuncakları? Zümra'nın yiyişine bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl yiyor sürpriz yumurtayı? Balıklar da çok eğlenceliymiş. İkisine de aynı anda iki tane kırmızı balık çıkması da gerçekten çok şaşırtıcı. Evet Zeynep, sen açamadın mı sürpriz yumurtanın paketini? O diyor ki ver ben açarım diyor. Zümra sen çok yaramazsın. Evet, ee Zeynep bu içeriği kim toplayacak şimdi?
Babamdan ben toplarım bunları.
Baban, sen, Zümra hepiniz toplar mısınız?
Ben de toplarım.
İçeri o kadar çok dağıldı ki arkadaşlar. Şu oyuncaklara bakın. O her yer dağılmış. Her yer batmış. Evet Zeynep, şimdi kalkıyorsun ve buradaki oyuncakları hemen yerlerine yerleştiriyorsun. Önce o küçük kırmızı balıklarını şu masanın üstüne koyabilirsin anneciğim. Evet, oraya kırmızı balıkları gösterelim arkadaşlarına.
Abla. Ben
Arkadaşlar ne kadar tatlı, bakar mısınız? Çok minnoş minnoş. İki tane kırmızı balık suda yüzsünler.
Baba şunu açabilir misin?
Evet, Zeynep de çikolatasını buraya koydu arkadaşlar. Hemen hızlıca oyuncakları yavaş yavaş toplamaya başlıyor. Çünkü o kadar oyuncak dağıttı ki hepsini tek başına toplamak zorunda. Çantanın içine saklasaymışsın. Karlar ülkesindeki.
O zaman sakla.
Ama şimdi mi saklayalım? Ya şimdi saklanmaz ki Zeynep. Ya Zeynep çok güzelsin. Bence evet onun içine koyalım, Zümra almasın. Şimdi sen hızlıca oyuncaklarını topla. Güzelce her yeri toplayalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şurada kırmızı bir video var, ona basmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.
hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, şurada kırmızı video.